Merhaba arkadaşlar, bugün size TeamRedMiner'ın 9.4 sürümünü nasıl yüklemenizi göstereceğim. Şimdi normalde 9.4 sürümü çıktı. Hatta 3-4 gün önce çıktı. Hiveos'a güncelleme gelecek diye bekledim ama gelmedi. Hiveos'a güncelleme gelseydi otomatik zaten geçiş yapabiliyorduk. Fakat gelmedi. Zaten ayrıntılarda da TeamRedMiner'ın biraz daha iyileştirmeler yapıldığı yazıyor. Bunu yalnız bekle bekle gelmedi. Bunu şu şekilde de yükleyebilirsiniz. Şuradan komut çalıştır adresine geliyorsunuz. Şu link var, aşağıya ben linki kopyalayacağım. Bunu buraya yapıştır çalıştır dediğinizde miner duruyor ve otomatikmen 9.4'e geçiyor. 9.3 seçili olmasına rağmen 9.4 versiyon yükleniyor. Ha, bunun ne etkisi oldu? Benim rigimde şu 6700'e etkisi oldu. 2260 GHz'de çalışırken 90, 100, 3, 2340 GHz'e yükseldi. Şu şekilde. Şurada da bir ufak bir oynama oldu ekstradan. Yani bu kadar bir etkisi oldu. Normalde RX 580 590 serisine de etkisi olur diye düşünüyordum ama olmadı. Onlar aynı standart. Ama 6700 serisine etkisi oldu açıkçası. Bakalım ileride zaten güncellemesi de gelir ama güncellemesi gelmediği için bunu paylaştım. Yüklemek isteyenler bundan faydalanabilirler. Kolay gelsin, iyi çalışmalar.